Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda uzun zamandır kod falan gelmiyordu biliyorsunuz. Başlıktan, kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere bugün videoda sizlerle yeni bir tane kod paylaşacağım. Kod sayesinde ben bile alacağımız ödülü maalesef bilmiyorum. Sizlerle birlikte birazdan gelen kutusu bölümünden ödülü aldığım anda göreceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Kodu şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Şu an sadece ekranlarınızda değil, kodu kullanmanız gereken linki ve kodu şu an açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında bulunan dilerseniz Kick kanalımı kontrol edebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Yani bizler o hesapta Kick kanalında canlı yayınlar yapıyoruz biliyorsunuz. Hemen gelen kutusu bölümüne baktığımızda aşağıya doğru kaydırmak istiyorum. Almış olduğumuz ödül başarıyla verildi diyor burada. Ö paketimiz gelmiş ve kod sayesinde bakalım hangi ödül çıkacak. Hemen pakete dokunduğum anda yeni etkinlikten, Miraslar etkinliğinden bir kart geliyor. İngiltere bayrağını görüyorum. Merkez defansif orta saha Forest takımından ekranlarınızda yüz iki gen oyuncu çıkardık. Sizler yani bu paket, bu kod sayesinde hesabınıza yeni gelen etkinlikte bulunan, bakalım hangi etkinlik, şuradan göstermek istiyorum. Mirasları belirleme etkinliğinden oyuncu paketini kod sayesinde alabilirsiniz. Kodu kullanmayı lütfen unutmayalım. İlk hesaba yani çıkardığım ödülü gördünüz zaten, yüz iki gen bir kart paketten çıktı. Ben şimdi her videoda olduğu gibi yine Aqua Inferno paketini açmak istiyorum. Dün kanala yüklemiş olduğum videoda maalesef baya baya kötü kartlar çıktı. Paketler kötüydü. Ama şimdi bugün baktığımda gelen kart inşallah iyi olur diyorum. Ve günlük deste D paketinden üç tane gümüş, iki bronz kart sonrası bakalım kim geliyor. İyi bir kartı bekliyoruz tabii ki de, uzun zamandır çıkmıyor çünkü. Buradan Fransa bayrağını görüyorum. Ardından bir santrafor geliyor. Juventus takımında Kolo Muani çıkardık. yüz yedi gen kendisi. Doğru. yüz yedi gen bir kart hesaba çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Kolo Muani kartı sonrası acaba bu hesaba peki şöyle atıyorum. yüz dokuz gen bugün bir kartın geleceğini düşündüğümden Vidic kartını çok ama çok istiyorum. Bir hesabıma sadece paketten Cannavaro kartını çıkarmıştık ve o kartı bir hesabımda zaten kullanıyorum. Fena bir kart değil ama yine de etkinlikten Cannavaro kartını almak yerine defansta stopere ihtiyacım olduğu takdirde Cannavaro kartını almak yerine Vidic kartını almayı tercih edeceğim. Çünkü bin puan sayesinde yani dilediğiniz kartı alabilirsiniz ama ben Vidic kartının daha iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Hemen buradan gelen kart stoper geliyor. Milan takımından ekranlarınızda kim bu? yüz beş gen Pavlovic paketten çıktı. Hayırlı olsun. Az önce Vidic kartından bahsediyorduk. Aslında hiç yani bir an unuttum ben o paketten e, son anda Milan değil bir ikon e, gelecek olsa tabii ki de Vidic kartı çıkacaktı. Ben dikkat etmedim maalesef. Kusura bakmayın lütfen. Tabii e, Vieira kartına bir bakmak istiyorum. Merkez defansif orta saha, sol ayak dört, sert kafa özelliği var. Müdahaleden kaçınmaz özelliği var. M O olarak beklediğimiz kartın oyuna M D olarak gelmesi tabii ki de bizi üzdü. Ama yine de Ragnarok etkinliğinde yüz on bir gen kartlar geliyor biliyorsunuz. Çok da önemli değil şu an. Ama yine de tabii ki de bu etkinlikten yüz dokuz gen kart galeri bölümünden alacağız. Çünkü etkinliği düzenli bir şekilde kaç gündür oynuyoruz. Arjantin bayrağı sağ orta geliyor buradan ve Ekranlarınızda Lanzini çıkmadı Allah'tan ve buradan yüz altı gen Zeballos çıkardım. Lanzini olabilirdi ama bu kart iyi. En azından yüz altı gen. Bu arada sizlere az önce söylemeyi unuttum. Kod paketinden çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilir misiniz? Çünkü merak ediyorum, acaba o paketten güzel bir kart çıkacak mı? Şu an e, bilmiyorum, belki videoyu bitirdikten sonra bedava bir paket zaten tüm hesaplarda kodu kullanmayı düşünüyorum aslında. üç bin cevher sonrası gelen ödülü bir tık bekletiyorum ve paketi açtığımda gelen ödül gümüş kart. Gümüş kart çok fazla. dört tane gümüş kart. Yani paket şansının bugün iyi olduğunu görmüşsünüzdür az önce. Çünkü güzel bir kart çıktı. Ve buradan kim bu? Sağ bek geliyor. Juventus takımından yüz dört gen. Öyle mi? Öyle maalesef. Yine yüz dört gen kartlara geri döndük galiba. yüz dört gen kart istemiyoruz tabii ki de ama şimdi ben burada ekstra şöyle bir şey yapmak istiyorum. yüz dört artı etkinlik paketini bu hesapta açıyorum ve bu videoda gelen kart yüz, yüz dokuz gen Del Piero olur mu? Sol orta geliyor. yüz dört gen veya yüz beş gen. Hangisi? Golovin çıkardık. yüz beş gen. Yani bu kart, yani bu paket şansının çok da ben iyi olduğunu düşünmüyorum maalesef. Kaç gündür, iki veya üç gündür artık devamlı paketi açıyorum. Paketten iyi bir kart gelmiyor. O yüzden bu paketi artık açmayı düşünmüyorum ya. Sadece öylesine bir kez daha şansımı denemek adına belki de pakette iyi bir kart çıkabilir diye düşündüm ama gelmedi maalesef. Bir tane daha bronz kart gelirse güzel olurdu da. Şimdi bakalım kim geliyor buradan. Hemen pakete baktığımda yine mi sağ bek geliyor? Sağ orta geliyor bu kez. Kim bu? Reina'yı çıkardık yüz beş gen. Neden şaşırdım? Çünkü Reina kartının bir tık yüksek kart olacağını, yüksek gen olacağını düşünüyordum çünkü. altıncı hesapta paketi açmadan önce ne yapıyorum? Ayrıntılı bilgi diyelim. Şuradan hemen ayrıntılı bilgiyi kontrol ettik. Kvara kartı çok güzel bir kart. Ee, Vidic kartı da yine aynı şekilde ben söyledim zaten sizlere. Luis Figo kartı alınabilir mi? Aslında yani sol ayak maalesef dört olduğu için çok da daha iyi kart bulunabilir. Hemen devam et diyelim. Bonus takas edilemeyen paketimiz Kvara kartı geliyor. Düşünsenize buradan sağ orta gelir umarım. Sağ bek geliyor. Yapma. Dördüncü hesaba çıkardığımız oyuncu şu an altıncı hesaba tekrardan çıktı. Hesaplar bitiyor, paketler bitiyor. Yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz. Tabii ki de heyecan artıyor ama yani gelen kartı şu an bu hesapta tahmin etmem gerekiyor. Ve bence bu paketten yüz yedi gen kart çıkacak. Benim tahminim bu tabii ki. yüz yedi gen kart olabilir. Hemen günlük deste paketine baktığımızda yani üç tane bronz, iki tane gümüş kart ve gelen ödül paketten lütfen iyi bir kart. Arjantin Meo geliyor.
Lanzini geliyor. Çıkmamıştı zaten. Çıktı. Devam edelim. Çok da önemli değil zaten. yüz dokuz gen kartı son kez istiyoruz tabii ki de ama çıkmıyor. Ne yapalım? Yapacak başka bir şey yok. Burayı geçiyorum. Burada beklemenin bir anlamı yok zaten. Bonus takas edilemeyen paketten gelen kart. Kim bu? Sağ orta. Lütfen sağ bek olmasın. Lütfen ya. Juventus takımını gördüğün anda bu paketten yüz dört gen kart çıktığını anlayabilirsin. Hesaba baktığımda yüz yedi bin cevher olduğunu görüyorum. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. İki tane bu paketi açacağım. Ardından üç binlik pakete geçeceğim. Belki işte o zaman ya bu taktik sayesinde iyi bir kart gelebilir hesaba. Göreceğiz. Hemen paketten gelen ödül. Yola gidiyorum. yüz iki artı o zaten gitmem gerekiyor. İspanya bayrağı Santrafor geliyor buradan. Kim bu? yüz üçgen Samu'yu çıkardık. Tamam. iki tane yüz üçgen. Hiç sorun değil. Ve üç binlik paketten şimdi iki tane paket açtım ya hani. Bu paketten iyi bir kart ver bana. yüz dörtgen kart istemiyorum bak. üç bin puan sonrası yüz sekizgen kart. Burayı geçiyoruz ve üç, iki, bir diyelim. Bakalım gelen kart. Bir Fransa bayrağı Medio geliyor. Uruguay bayrağı Santrafor geliyor buradan. Ekranlarınızda bu kart yüz dörtgen. Evet, yüz dörtgen. Hep son iki hesaba geldiğimde zaten ne söylediğimi biliyorsunuz. Tekrar söylemenin bir anlamı yok. O yüzden direkt paket açacağım. Son hesaba da geçeceğim. Buradan Kvara kartını istiyorum. Takımda ihtiyacım var çünkü sol kanat kim var benim bu takımda bilmiyorum ama ihtiyacım olduğundan eminim. Kvara kartı geliyor mu? Arjantin bayrağı Meo geliyor, Lanzini geliyor. Evet, Lanzini tekrardan çıktı. Merak ediyorum acaba bu hesapta sol kanat hangi oyuncu var? Yüksek yan kart var mı? Nedved varmış zaten. Kvara kartını her türlü kullanabilirim bu takımda. Haydi bakalım. Mbappe hesabı son hesap. Genelde en şanssız hesap ve istediğimiz kart belli. Zayıf ayağı beş beş güzel bir kart. Kvara kartı. Göreceğiz. Geri sayım başlasın. üç, iki, bir diyelim. Garanti ödüllere bakmıyoruz zaten ve tıkladığım anda Kvara kartını çıkarıyorum. Gelen ödül Arjantin gelmesin ya. Meo geliyor. Lanzini tek. Hayır ya, Lanzini değil ama yine de yüz dörtgen kart çıkardık. Neyse, geri dönelim ve ben sizlere şimdi görev modu paketinden zaten biliyorsunuz Aqua Inferno etkinliğimiz bitiyor. O yüzden bu bölümü oynamayı lütfen unutmayalım. E, dün bu paketten güzel bir kart, en yüksek yüz üçgen oyuncu çıkardım. Bakalım bir kez daha açılış beş saat sonra, beş saat yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben şu görev modunu artık oyunda e, oynayacağım. Bakalım iyi bir kart çıkacak mı? Güzel bir kart bekliyorum çünkü. İnşallah gelir diyorum. Mirasları belirleme son etkinliğe de baktığımızda beş gün sonra Juventus bölümü açılacak ve şu an etkinlikler daha yenilenmediği için Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane Mascherano kartını alamıyorum. Bu ödüller çok ama çok önemli. Sol tarafta etkinlikte bulunan yıldız biletinde ilerlemeniz ve orada bulunan ödülleri almanız için tabii ki de. Neyse, geri döndüm ve bana artık müsaade, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Yeni kodu sizlerle paylaştım. Kodu kullanmayı unutmayalım. Kod sayesinde belki güzel bir kart hesaba çıkabilir. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Paketten çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın bu arada. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.